5 yaşındayım.
5 yaşındasın.
Ana sınıfına gideceğim. Sabahda birinci sınıfa gidecek. Okula gidince kapı sokağa arkadaşlarım olacak. Biz kardeşimden oyun oynamayı seviyoruz. Bazen de babamıza yangın ediyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Yangın ediyoruz bazen babamıza. Benim en sevdiğim arkadaşım, bütün arkadaşlarım.
2012'de eşimden ayrıldım. 4 senedir çocuklarla ilgileniyorum. Bakıyorum işte yalnızız, kimsemiz yok.
Burada gitmediniz mi hiç Luna Park'a?
Hayır, gitmedi. Dövme gol payını gittik. Ama oynamadı. Çünkü orası para gangı. Çok para. Çok para gangı.
Ha.
Evet.
Sen Luna Park'a gidip dönme dolaba binmek istiyorsun, öyle mi?
Evet.
Onları iyi yetiştirmeye çalışıyorum, iyi bakmaya çalışıyorum hani. Üstlerini, başlarını, yemeklerini, okul işlerini hepsini kendim karşılıyorum. Kendim şey yapıyorum. Çalışmıyorum. Bunlara bakıyorum. Benden başka hani bakacak kimseleri yok. Bunlarla ilgileniyorum. Evdeyim devamlı. Bir yere gitmiyorum.
Sen bizden ne istiyorsun şimdi?
Come on.
Kamyon istiyorsun.
Evet, sabahı deniz kızı bebe.
Sen de deniz kızı bebeği istiyorsun bizden.
Evet. Deniz kız bebe.
Deniz kızı bebeği.
Çok heyecanlıyız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Özlediniz mi beni?
Evet, çok heyecanlıyım ben de.
Ben de sizi çok özledim. Semih ne sever bir şey istemiş. Ne istemiş?
Come on.
Kamyon.
Barbie bebe.
Barbie bebek.
Hayır, deniz kızı bebe.
Deniz kızı istemiş. Hayat Ağacı da hemen bunları temin etti getirdi.
Teşekkür ederim.
Çok mutluyum.
İkinize de. Çok güzel.
Gördün mü? Çok güzel değil mi? Çok güzel oldu.
Oyma.
Bayramda giyeceksin böyle, tamam mı? Tamam mı?
Aparıyla çalışıyor şimdi.
Çok yakıştı.
Bu erkek. Size de
Tamam, şimdi geldi oyuncaklara.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Heyecanlı mıyız? Heyecanlı mıyız?
Evet.
<laughs> Pembe sizce kimin?
Evet, evet. Sebay.
Seval'im.
Değil mi?
Bu da Semih'in. Bunu da siz açıyorsunuz. Deniz kızı.
Semih getir.
İstediğiniz şeyler mi?
Semih getir açalım.
Aa, çok sevdim.
Gel bakayım buraya.
Teşekkür.
<laughs> Beğendin mi?
Bak Semih.
Evet.
Gel al.
Bebeğim o.
Ya ben yakalım ben bunu.
Çok güzel.
Yine kumarı küçük kalmış Hasan'ı aldım ve.
Ay.
Aldım ve. Çekmek kaldım
Müteahhite vermişler ya, yıkılıyor.
Etti de o evden çıkın adını.
Benim adım Semih. Bunun adı Şebay. Burası çok güzelmiş. Ve
Tamam, aldık onları, aldık. 10 tane.
Kapıyı mı ben yine açayım?
Şu an.
Sucuk verdi miydi bir tane? Sucuk verdi miydi orada? Var mı?
Burası çok güzel. Bayıldım. Çok eğleniyorum. Ben çok mutluyum.
Aferin.